Merhaba arkadaşlar, Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisse analizi için karşınızdayım. İsteklere bakmaya devam ediyorum. Şimdi haftalık grafiğe baktığımızda çıktığı seviye direnç olmuş gördüğünüz gibi. Buradan tekrar bir satış yemiş. Ama şöyle bir şey var. Burada yukarı yönlü bir impuls da yapmış. Bu güzel bir şey. Yani bu direncin üstüne bir atılım olmuş, kapanış olmuş. Bu bir impuls artık bizim için bir yukarı yönlü impuls. O yüzden buranın kırılması önemli, güzel olmuş. Şimdi haftalık grafiğe baktığımda buradaki seviyeye ben hemen fiyat etiketi atmak istiyorum. Yani bu tepe oldukça önemli bu aralık. 4.33 seviyelerini söyleyebiliriz. Bu bölge üzerinde kapanışların gelmesi güzel olur. Şimdi özellikle şurada bir Libra formasyon görüntüsü var. Libra formasyonu bir dönüş formasyonudur. Şimdi buraya gelmiş, bir dip yapmış ve burayı terse kırmış. Burada dediğim gibi. Şimdi bu dönüşte özellikle Fibonacci seviyelerini takip edebiliriz. 61.8 önemli, 78.6 önemli. Ama burada önemli bir yer var ki hemen çizeceğim. Bu seviye, bakınız daha önce dip yaptığı bu seviye oldukça önemli. Bu da 78.6 civarlarına falan geliyor. Güzel, 61.8'in altına iniyor en azından. O yüzden burada bu seviyelere kadar düşüş gelir demiyorum tabii ki. Asla yatırım tavsiyesi de değil arkadaşlar. Sadece önemli seviyeleri belirtiyorum. Düşüşlerde takip etmemiz gereken önemli seviyede 2.56 oldukça önemli. Çünkü neden? Yukarı bir impuls oluşmuş haftalıkta. Şu an o impulsun düzeltmesini yapıyor. Eğer bakın burada da haftalık bir desteğimiz var. Bunu çizmek istiyorum. Hatta buraya fiyat etiketi de atalım. Burası önemli. Altında kapanış gelmemiş bu hafta. Yani 2.94 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiği takdirde 2.56 seviyesi oldukça önemli bir bölge. Yani 2.56 2.62 aralığı. Buradaki yeşil kanal bulunduğu seviye oldukça önemli. Eğer oradan dönerse Libra formasyonu da aktif olmuş olur. Libra formasyonu dediğim gibi bir dönüş formasyonudur. O zaman yukarı yönlü hareketin başlayacağını düşünebiliriz. Teknik olarak yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar asla. Peki burası haftalık grafiğimizde. Günlük grafiğe geçelim artık. Günlük grafiğe baktığımızda evet yükselen bir hareket gelmiş. Güzel düzeltmesini yapıyor. Burada bakın şu direnç bizim için yükselişlerde önemli olacak. Ben buraya da bir direnç çizgisi çekmek istiyorum. Yükselişlerde takip etmek açısından önemli. Çünkü bakın buradaki hareket buraya kadar gelmiş, yukarıya daha fazla gidememiş, üstünde kapanış da gelmemiş, günlük kapanış da gelmemiş ve aşağıya basmışlar. Yani demek ki bu ne demek? Biraz daha ben bu hareketin düzeltmesine devam edeceğim. Biraz daha düşeceğim demek. Düşmüş de. Şimdi geldiği nokta 2.94 noktası oldukça önemli. Neden? Çünkü destek bu bölge bakın burada da destek olmuş. Burada da destek olmuş. Buralardan gelen bir destek bölgesi aşağıya sarkmış ama mum gövde kapanışı yok. Olmayacağı anlamına gelmez arkadaşlar. 61.8 seviyesi de görünebilir. Daha aşağılarda 2.56 verdiğim seviye oldukça kritik arkadaşlar. Bakınız. Bu yeşil çektiğim kanal oldukça düşüşlerde güzel bir bölge olarak karşımıza çıkıyor. Yani bu bölgeye gelip de şunu anlatmak istiyorum. Eğer fiyat bu bölgeye gelirse ve burada diplerini korumaya başlayıp dirençleri almaya başlarsa o zaman buralardan yukarı yönlü hareketini başlatmak isteyebilir. O yüzden bu bölgeye geldiğinde takip etmek oldukça önemli arkadaşlar. Şu an hala bir düşüş içinde. Yani 2.94 seviyesinde herhangi bir dönüş işareti şu an ben ekranda görmüyorum arkadaşlar. O yüzden biraz daha takip etmekte fayda var. Yani düşüşlerde dediğim gibi kritik bölge 2.56. Daha aşağısında tabii ki dip seviyesi var. Ona da fiyat etiketi atalım. 2.17 olarak. Yükselişlerde Şimdi özellikle 4.33 hedef olur arkadaşlar. Libra'nın ilk hedefi 4.33 olur. Tepe noktası. İkinci hedefi ise 127.2 extension seviyesi olan bu impulsun şöyle 5.37 seviyesi olur. Evet, bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.